Evet Mert, nedir bu Melih'le aranızdaki olay?
Hocam, Melih ona anahtarı verirsem Gözde ile ilgili gerçeği anlatacağını söyledi.
Deniz bana ben hallederim, bana güven dedi.
Ama ben Melih'in teklifini kabul etmedim tabii. Anahtarı kimin aldığını da bilmiyorum. Gerçeği Rasim abi biliyor. O söylesin.
Daha ona ulaşamadık. Deniz anahtarı istemeye gitmiş. Peki senin bundan haberin var mıydı?
Aslında yoktu hocam. Daha doğrusu yeni oldu. Ben Deniz'in böyle bir şey yapacağını hiç sanmıyorum hocam. Melih her ne olursa olsun o kapıyı açacağını söyledi. Bu işi kesin Melih yaptı.
Kime sorsak partiyi senin düzenlediğini söylüyor. Bu durumda anahtarı almak için de her şeyi yapabilecek tek kişi sensin.
Ya hocam, Deniz bunu zaten başından ayarladıysa ben niye kendimi ateşe atayım? Hı?
Deniz Gözde ile ilgili gerçeği öğrenmek istemiş olabilir mi?
Bilemiyorum hocam.
Adım gibi eminim ki anahtarı Deniz aldı. Benim bu olayla uzaktan yakından ilgim yok. Ben geldiğimde kapı çoktan açılmıştı zaten.
Oh, amma yorulmuşuz dünürüm.
Ya.
Oh.
Oh! Anam sular gibi ömrün olsun kızım.
Afiyet olsun anneciğim.
Ay ben artık bu sitelerin yolunu aşındırır diye düşünüyordum ama çabuk seçti.
Anneciğim içime sindikten sonra sizi niye dolandırayım ki?
E tabi ya, önce salon takımını seçti, arkasından da diğerlerini hemen şöyle tak tak oturtturuverdi, yerleştirdi. Çok şükür oldu bitti.
Aa, oğlum bunları getirme de Banu direkt odasına koysun hadi.
Tamam anneciğim. Banucuğum hadi. Kırışmasınlar. Hadi.
Ay canlarım benim. Allah'ım ya Rabbim sağlıkla oturt yüce Rabbim.
Niye bu kadar pahalı şeyleri aldırıyorsun? Tamam hadi elbiseleri anladım. Mobilyalar ne olacak Banu?
Bu eve gelecek tazminat olarak.
Ne diyorsun sen be?
Düğünde terk edilmiş zavallı bir gelin olacağım ben Fuat'cığım. O kadar kârım olsun değil mi?
Pek inanmak istemiyorum ama bu durumda suçlu Deniz'miş gibi görünüyor. İfadesine göre bir şekilde anahtarı istemiş ama Rasim vermemiş.
Hocam ben Deniz'e güveniyorum. Almadım diyorsa almamıştır.
Aslına bakacak olursan Deniz'in yapmış olma ihtimalini ben de pek kuvvetli bulmuyorum.
Bana soracak olursanız zan altında olan birisi daha var ki o da Melih. Deniz'den anahtarı isteyen o. Üstelik Deniz aracılığıyla olmasa bile mutlaka bir şekilde anahtarı almayı başarmıştır. Mert'e de ne yapıp edip o anahtarı alacağını söylemiş.
Haklı olabilirsin aslında.
Hocam üstelik sicillerine bakacak olursak Melih'in suçlu olma ihtimali daha yüksek. Ama yine de bilmiyorum tabii.
Gel.
Hocam beni çağırmışsınız.
Gel Rasim.
Ne diye vakit kaybediyoruz ki? Her şey ortada işte. Anahtarı Deniz istemiş. Demek ki kapıyı açan da o.
Bir dakika ya. Bunu sorguda söylemedin değil mi?
Ne biliyorsam onu söyledim. Deniz yüzünden kendimi tehlikeye atacak halim yok.
Ya nasıl yaparsın bunu ya? Hani susacaktık?
Üstüne gitme kızım Mehveşçim. Sonuçta ne biliyorsa onu söyledi. Ben de verdim vallahi Deniz'in adını. Verdim.
Deniz, bak suçunu kabul etmezsen hepimiz atılacağız. Farkındasın değil mi?
Ben yapmadım diyorum ya, ben yapmadım. Kapıyı ben açmadım. Açsam söylemez miyim?
Deniz, bir dakika gelir misin benimle? Deniz lütfen bana doğruyu söyle. O anahtarı sen mi aldın?
Sen de mi Mert? Sen de mi bana inanmıyorsun?
Hayır. Bak ben sadece emin olmaya çalışıyorum, tamam mı?
Şimdiye kadar hiç sana yalan söyledim mi? İster inan, ister inanma ama bunu ben yapmadım.
Evet hocam, Deniz gelip anahtarı istedi. Doğrudur. Ben de veremem dedim tabii. Nasıl vereyim hocam? Anahtar benim namusumdur.
Yani anahtarı kimseye vermedin öyle mi?
Kimseye dediğin bir Deniz istedi işte. Vermeyince arkasını dönüp gitti.
Yani başka gelen giden olmadı diyorsun.
Vallahi hocam kimse gelmedi. Biri içeri gizlice girip anahtarı almış. Bir haberim yok. Vallahi da billahi da yok.
Tamam Rasim. Sen çıkabilirsin, sağ ol.
Ne yaptınız Bahri? Dersim yeni bitti anca gelebildim. Suçluyu bulabildiniz mi?
Henüz bulamadık. Ama şüpheler iki kişi üstünde yoğunlaşıyor. Deniz ve Melih.
Banu, kızım.
Geldim geldim.
Kızım, gel bakalım hele benim güzel gelinim. Bak ne diyeceğim sana. Biz düğünde sana altın maltın hepsini takacağız ama düğünde bir pırlanta seti ben takacağım sana. Diyorum ki şuradan sen kendin istediğini seç bakalım.
Ay anneciğim teşekkür ederim.
Sen seç seç bakayım oradan bak istediğini. Banu, kızım şuradan da bir takım inci seç. Bunu da baban takacak.
Anneciğim, inci yerine safir olsa olmaz mı?
Aba, ne biçim laf o, ne kadar ayıp yavrum.
Aa, hiç ayıp mayıp değil. Benim kızıma feda olsun. Seç kızım seç, sen istediğini seç. O ne isterse ben onu alıp takacağım.
Aa aşkım. Birlikte seçelim hadi.
Seçelim Banucuğum.
Sence bana hangisi daha çok yakışır? Ha?
Banucuğum ben bilmem ki. Ama sana hepsi yakışır aslında.
Yaptığımız sorgulamada şüpheler iki kişi üzerine yoğunlaştı. Deniz ve Melih. Evet. Kapıyı hanginiz açtıysanız itiraf edin. Yoksa ikiniz birden çok ağır ceza alacaksınız.
İyi de hocam bu haksızlık şimdi.
Ne yapabilirim? Prosedür böyle. Evet, şimdi itiraf etmenizi bekliyorum. Demek hala susuyorsunuz. Pekala. O zaman dışarı çıkın ve 10 dakika düşünün. Daha sonra da suçlu suçunu itiraf etsin. Ha bu arada eğer suçlu ortaya çıkmazsa Deniz'in bursu yanacak, Melih de okuldan atılacak. Evet, süreniz başladı.
Annelerim, kahvelerinizi nasıl içersiniz?
Oo, kuzum benim, benimki şekerli olsun yavrum.
Alo, iğnesiz duymuyor musun beni? Alo. Alo, şimdi duyuyor musun iğnesiz? Heh, tamam. Ne yaptınız? İğnesiz iş haftaya diyorum, sen hala bana masal anlatıyorsun lan! Tamam lan. Kapat hadi, kapat. Kapat dedim.
Kim bu yine siz ya? Ne biçimsin bu?
Ben hemen geliyorum.
Ulan şu kızdaki masum pozlara bak ya. İnanamıyorum. Bu kadar da olmaz ki.
Abi, girişelim istiyorsan.
Abartma lan.
Bu sefer ileri gitti ama.
Bir kendisi akıllı sanki salak şey.
Tamam tamam, durun siz. Ben halledeceğim. Köylü, içeri girdiğimizde ya suçunu paşa paşa itiraf edersin ya da...
Ne suçu ya? Ben suçlu falan değilim.
Bana bak, bu masum kız pozları yetti artık ama. Sen yaptın işte, söyleyeceksin.
Yeter. Üstüne gitme kızım.
Neye gitmeyeceğim oğlum? Hepimiz biliyoruz işte. Bal gibi o yaptı. Bana bak. Bu tilki yüzünden ben okuldan atılamam. Söyleyecek. Ben çaldım diyecek.
Uzatma lan işte, almadım diyor.
Ya! Ya! Tamam! Ya ayrılın! Ya hepimiz gerginiz zaten. Yapmayın böyle. Gel Denizciğim. Elini yüzünü yıkayalım bir.
Ulan şeytan diyor ki.
Tamam Ozan, sakin ol.
Ya kim bu iğnesiz dedim Fuat?
Banu, sana ne?
Ne demek bana ne ya?
Banu, bana nasıl hesap soruyorsun ha? Sen iyice kaptırdın bu oyuna galiba kendini ha?
Fuat hesap falan sormuyorum. Merak ettim sadece kim bu iğnesiz?
Etme Banu. Merak etme. Kendini harbiden benim karım falan hissetmeye başladın galiba ha? Ha? Banu, biz evlenmeyeceğiz. Bunu iyice kafana sok, tamam mı?
Biliyoruz Fuat. Sadece kim diye merak ettim. Söylesene ya.
Var ya, Allah'a çok şükür kurtuluyorum senden Banu.
Dünürüm. Ay ne yapıyorsun? Çocuklarımı dinliyorsun, aşk olsun. Ay Sabiha, vallahi de billahi de bunlar bir şey karıştırıyorlar. Biz zaten evlenmeyeceğiz dediler demin.
Ama o ne diyorsun ya? Emin misin?
Çıyan ne olacak? İtiraf etmiyor bir türlü suçunu.
Deniz'den bunu hiç beklemezdim.
Anne bir saniye gelir misin? Anne daha ne kadar sürecek bu saçmalık?
Suçlu bulunana kadar. Hiç söylenmez. Sen de en az diğerleri kadar suçlusun.
İyi de ben bir şey yapmadım ki. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Sınavı da kazandım. En azından bu kadarına hakkım var diye düşünüyorum.
Pelin'cim yine de olanlar hiç normal şeyler değil ki.
Ya suçlu Deniz işte. Ama suçunu itiraf etmeyecek biliyorum. Acaba çantasını falan mı arasanız? <laughs> Filmlerdeki gibi.
Hiç fena fikir değil aslında.
Herkes çok gerildi. Bitsin bu işkence artık.
Tamam merak etme, ben gerekeni yapacağım. Hadi bakalım çocuklar, içeri geçin. Hadi.
Sen var ya kesin bir işler çeviriyorsun Fuat. Kim bu iğnesiz dedim ya?
Banu, kimse kim? Sana ne? Sen kendi işine baksana ya. <laughs> Allah Allah.
Senden kurtulmadan ben kendi işime bakamıyorum, tamam mı? Ve bizim olayımız bitene kadar senden haberdar olmak istiyorum Fuat. Ne yaptığını bilmek istiyorum, bu kadar basit.
Banu, bu durum seni ilgilendirmez. Anladın mı? İlgilendirmez.
Bal gibi de ilgilendirir Fuat. Ne geldiyse senin yüzünden geldi be başıma.
İyi işte. Bitiyor Banucuğum. Evlenmiyoruz artık. Anladın mı? Evlenmiyoruz, bitti.
Ama Ne demek evlenmiyoruz?
Evet. İyice düşündünüz mü? Arkadaşlar, bu cevapsızlıkla bir yere varamayız. Suçlu kimse elini vicdanına koysun ve suçunu itiraf etsin. Bizi de boşu boşuna uğraştırmasın.
Bence hepsinin üstünü arayalım. Sonuçta anahtar kimdeyse suçlu da odur, öyle değil mi?
Ya enişte anahtarı çalın üstüne taşır mı ya Allah aşkına?
Bence hiç fena bir fikir değil. Denemeye değer.
Bence de hocam.
Evet Selçuk. Sen oğlanların üzerine ara. İkbal'cim sen de kızların.
Çok uzadı bu sorgu. Ne oluyor acaba?
Bırak şimdi sorguyu, bir şey olacağı yok. Bahri biraz gözlerini korkutuyordur o kadar.
Ne bileyim Mustafa. Aklım hep Mert'te.
Benimse aklım hep sende. Mutlu günlerimizde.
Berna! Ne oluyor burada?
Mehveş. Bunlar ne?
Bunlar uğurlu taşlarım hocam. Bu da Kamile. Beni korusun diye.
Yok hocam, gördünüz işte. Ben temizim yani.
Gel bakalım Melih. Hocam, anahtarı almış olsam bile herhalde anahtarlığıma takmam değil mi?
Sanırım buldum. Anahtar burada.
Evet hocam. Anahtar o olabilir.
Ama...
Yine de emin olmamız lazım. Bakalım bu anahtar amfinin kapısını açacak.
Aa, <laughs> biz Celal, biz yani ben Mert için buradayım. Mustafa Bey de oğlunu merak etmiş.
Olanları duydum. Okuldan aradılar.
Çocuklar sorguda Celal. Biz de onları bekliyoruz.
Yürü Berna. Burada durmanın bir alemi yok. Gidip Bahri ile konuşalım.
Görüşürüz Celal.
Hiç sanmıyorum Mustafa.
Hocam, o anahtar.
Müsaade et de işimizi yapalım Deniz.
Evet. Bu anahtar amfinin anahtarı. Evet, suçlu belli oldu. Kapıyı Deniz açmış.